Yatağını beyaz örtü, yüreğini ölüm örtmüş anne. Dilinde kelime-i şehadet, gözlerim benim şefaatimi bekler olmuş. Şimdi geldim huzuruna. İki kelam edeyim dedim seninle son anlarında. Hatırlıyor musun anne? Daha on dokuzundayken bana bir erkeği bile hayal etmeyi günah ettiğiniz çağımda. Bir çıkar uğruna, o güne kadar abi bildiğim amca oğlumun koynuna beni soktuğunuzda, koydunuz aslında hayatımı ölmeden önce diri diri mezara. Hatırlıyor musun anne? Dövülüp kapınıza geldiğimde zaten genç kızlık hayallerimi çalmıştınız. Mutluluğumu kurban saymıştınız. Bu sefer de döven bizden, dövülen de bizden diyerek umutlarımı da elinden aldınız. Gönderdiniz beni tekrar. Hayatımı zehir ettiğiniz cehennemin dibine. Her gece ölmek ne demek? Bilir misin anne? Rahminin sevmediği bir erkek tarafından kirletilmesini. Biliyor musun anne? Beni döven eller dokundukça tenime, çıkmıyordu ruhumun ziftleri aldığım boy abdestinde bile. Geçen gün kuzenim ırzına geçilen ve öldürülen kızlara çok acıdığını, bunun şerefsizlik olduğunu söylüyordu. Nasıl diyebilirdim ki anne? Aynısını ben yaşıyorum ve her gece tekrar tekrar ölüyorum diye. İnsanlar tanımadıklarının acısına tanıklık edip üzülüyorlar da kendi akrabasının aynı acısına o da dişini sıkıp otursaydı yerinde deyip geçiştiriyorlar bir anne. Bu nasıl bir pislik? Söylesene bana.
Diyelim ki ben seni affettim anne. İnanıyor musun ki beni yaratıp sana emanet eden affedecek seni. Affedecek seni.